Bayramda dur kalklarla uzun yol vesaire yaptığımız yol 332 kilometre imiş. Şimdi yakıt aldığımız istasyona geldik. Kaçmış? Şöyle yaptığımızda, evet, yakan litre orada. Litre fiyatı da orada. İster 22 ile çarpalım, İsterse şu anki 19.60'lı. Araç Skoda Felicia. 1.3 motor. Ve aracımız start stoplu. Basıyoruz düğmeye. Bırakıyoruz. Ve çalışıyor. Kilometremizi de sıfırlayalım. Dediğimiz gibi uzun yol da var, şehir içi de var. Yarı yarıya sayılabilir.